Merhaba arkadaşlar. Bugün ben maç yapacağım. Siz de video like atmayı unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın.
Alev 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 yanıyor dünya. Gelin bakın bakın halime şu an. Yaşıyorum her an, yaşıyorum her an. Kimseyi takmadan yaşıyorum her an. Alev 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 yanıyor dünya. Gelin bakın bakın halime şu an. Yaşıyorum her an, yaşıyorum her an. Kimseyi takmadan yaşıyorum her an.
Kızı gördüm dedim ki ha bedevi. Hayat Sahra çölü, ben ise bedevi. Koştuk yorulduk, ödedik bedeli. Yalnız bırakmadı M2B Family. Bugün sen olmasan zorlukları aşamam ki. Herkes konuşur, akıl verir, aşarak diye onlar yapamasın der. Dinleme, koşarak git. Ay, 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 ay. Çıktık bu yola, gidip de dönülmez. Siyah bir yıldızım ben, karanlıkta görünmem. Senin gibi konuşamam, bozulmaz yörüngem. Koruyacak bir şey yoksa duvarlar örülmez.
Alev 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 yanıyor dünya. Gelin bakın bakın halime şu an. Yaşıyorum her an.